Bunun ne keçisi?
Maltız.
Maltız keçisi şu anda hamile sayın izleyiciler. Nefes almakta bile zorlanıyor.
Az günü kaldı. Bu hafta içi büyük ihtimal doğuracak.
İniliyor yani, sıkıntısı var. Günü yaklaşmış. Görüyorsunuz yatmış. Günü de yaklaşmış. Düz burunlu. Orijinal Halep keçisi. Sıkıntısından inliyor sayın izleyiciler. Zor mesele. Annelik zor mesele. Yatarken bile zorlanıyor şu anda. İkiz mi yavruları bunun?
Yani şu an belli değil.
Ya yavruladıktan sonra belli olacak.
Evet.
Çok sıkıntısı var belli. İnliyor çünkü. İyice ağırlaşmış bedeni, hamileliği ilerlemiş. iki üç gün var doğmasına dediler. Merak etme, iki üç gün sonra bütün sıkıntılar bitecek hanımefendi. Bunlar biraz da sakallı oluyor değil mi çeneleri?
Evet. Çoğunluk öyle.
Çoğunlukla sakalları bulunur. Zor hayatlar. Hayat nelere, ne şekilde devam ediyor izleyin sayın izleyiciler. Bunlar canlılığın devamı için gerekli olan şeyler. Sıkıntıyı anneler çeker. Bütün sıkıntıyı anneler çeker. Bu keçideki gibi. Bakın izleyin. Sıkıntısından inliyor. Hadi yavrum. Yazık. Zor günler geçiriyorsun. Zor. Çok zor. Ama sen yavrulamayınca da hayat devam etmiyor. Bizler sütü sizlerin sayesinde buluyoruz. Dişiler, anneler.